Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Ve yanımda Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Ama krallık abim de sağ. Çünkü o arkadaşlıkta beni de.
Thanos benim.
Evet. Ama maç yaptım işte.
Saçının yarısı kırmızı, saçının yarısı da beyaz olan da Onur.
Evet.
Ben ben e, birkaç dakika az önce bir da, birkaç dakika önce Gihon'u da açtım. Ama şu an e, Thanos'la oynayacağım.
Evet.
Beni bilenler bilir.
Thanos da ben.
Thanos'u çok seviyorum.
Ben de işte. Thanos yakışıklı. Ama ayakkabısı niye beyaz? Değil mi?
Squid Game'deki herkesin ayakkabıları beyaz.
Thanos'un da mı?
Evet.
Hı.
Hatta Thanos Thanos bir kısımda şöyle diyordu. E, oyuna ilk başladığında şöyle diyordu. Bu ayakkabılar ne lan? Oh, benimkiler sınırlı üretimdeydi. Bir şey olursa yenisini alacak mısınız ha? Diyordu.
Hı.
Bu arada Thanos'un rolünü çok iyi çok iyi yaptığımı düşünenler varsa bir abone olup like atsınlar.
On bin, on bin, on bin tane like atın.
Abone. Lan birisi çıplak götle dolaşıyor. Şida hadi hadi. Şida şida şida. Ben bu videodan sonra e, Korece Korece öğrenirim yani.
Ya burada ben artık gibi mi geçeceğim? Bunları bulacağım.
Ah no. Şida şida şida. Oyun çok kasıyor.
Ben de
Ben de kasıyor. Lan bu ne?
Yaprağının özüne gitti bir tane adam. Arkadaşlar. Siz de böyle oynuyorsanız ölürseniz tekrar doğuyorsunuz. Ama dikkat edin yine de. Ay dikenler varmış burada. Ben merdiven zannetmiştim. Şurada. Ne? Ne?
Aa yeter ama.
Tane adam orada. Dur seni bekleyen. Geldin mi?
Yok daha gelmedim.
Adama bomba attım.
Bu Squid Game sezon kaç acaba? Sezon iki olamaz çünkü sezon ikide böyle bir harita yok. Ben de internet bok gibi.
Ya hayır.
Aa, kaybettik.
Evet.
Neyse. Hem neden Thanos'un aşık olduğu kız yok ki?
Evet.
Onu görseydim I like you.
Evet.
Açalım.
Bu ne ya?
Bu ne, bana hep Thanos'a çıkıyor ya.
Ha, anladım, hani karakter, anti karakteri seçseydik onu o para çıkıyor.
Tamam hadi başlayalım.
Evet.
Let's go.
Dört dakika kalmış. Dört dakika bay bay.
Şida.
Da. <laughs> Ya ne yapıyorum diye da. Dikkat edelim. Bugün model o çıksaydı güzel olur.
Hadi bir kişi daha girsin ha.
Maksimum bu kadar kişi çıkabiliyor.
otuz iki kişi girebiliyor maksimum.
Evet. otuz iki tane bu kadar. otuz iki yaşına
Aa, donmuş saha. Aga çok kötü. Atla. Bu bok çukurunda sen bile kullanacak değilim amca.
Çimenlerde saklanalım.
Tamam.
Aferin. Son anda kazandım.
Tam ölecekken bir tane adam bana bombayı attı. Ve geldim.
Hayır.
Ya ben de ölmek istiyorum. Yes. Çok az dakika kaldı. Dur.
Çok az kaldı.
Ya!
Ya oğlum hile var.
Adam iyi açmış. Keşke otursaydı ben de seni çekerdim ya.
Çok az kaldı. Çok az kaldı Onur.
Yay!
Yes! on altıncıyım. Oh.
Oh. Oh. Oh, ayaktan kurtuldu arkadaşlar.
Son anda yırttım.
Evet ya. Ee, burada ne yapacağız şimdi? Ha, lava düşmeyeceğiz. Çok güzel bir bölüm.
Lan keşke birilerini ittiğimizde e, say, e, hareket ettiğim hareket ettik saymasalardı ya.
Aynı herkes.
Onur düşmemeye çalış.
Aa!
Ölmedin değil mi?
Öldüm.
Neyse senin için kazanacağım, tamam.
Ben yapmak zorundayım. Ya ben bunu sevmiyorum.
Ya aşağı düştüm. Aşağı düştüm ya. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Bilerek aşağı düşmüş gibi gözüktüm ama yani yanlışlıkla oldu.
Aşağıda bir aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Oğlum bu ne? Full Thanos çıkıyor lan.
Evet. Ha ya bu ne alaka? Ha şimdi bana sana. Ya bana böyle bir karakter açıldı. Ya
Devam diyorum, olmuyor. Oğlum aldım ödülleri.
Thanos böyle diyor.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, bay bay.